Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda arkadaşlarla Among Us oynayacağız. Hadi başlayalım.
Okey, mikrofonlar mı?
Okey, let's go. Evet, şimdi neyiz? Yani normal yerel halkız. Hemen hızlıca görevlerimizi yapıyoruz. Katili bu diyardan gönderiyoruz. Enti. Markus peşimde. Ha, buradan o görev yapabiliyor mu? Markus şüpheli. Markus şüpheli. Bu arada ikinci monitörü taktım. Sürekli sağ monitöre bakıyorum artık. Kusura bakmazsınız. Bu arada çekiliş videosu item takasının açılmasını bekliyorum. Üçünde açılacak itemin takası. Açıldığı zaman şey yapacağım. Vereceğim. Bu da okey. Aha. Bak beni kesecek. O kodu girdik. Okey. Enti açtılar. Yakında görevimiz yok. Bu arada biz de yeniyiz. Bizim çocuklar var. Emergency report geldi. Mikrofon açık.
Aga merak
Ne oldu?
Ne oldu?
ettiğim bir şey var.
Hı.
Hı hı.
Galip sen o medikal şeye gidip görevi niye yapmadın? Üstünde boş boş bekledin.
He?
Yaptım lan.
Görevi yapma.
Tam şeyde Süleyman öyle bir zamanda tuşa bastın ki tam böyle hayvan gibi üstüme koştu.
Yaptım oğlum, manyak.
Kesin kile geliyordu şerefsiz. Tam üstüme koştu.
Galip
Ben var ya.
Oğlum siz ciddi misiniz şu an? Admin odasında görevim vardı oğlum.
görevi yap. Bak görevi yapsam bende gözükürdü.
Ben hala
Nasıl gözükmedi oğlum? Manyak mısın sen?
Şimdi
Üstünde yeşil yeşil kalkan çıktı indi lan.
buna göre mi botaya gidiyoruz şimdi?
Bayağı iyi abi. Tamam.
Ben bu arada skip bence benim için bu kanıt değil.
Ben kendime verdim. Ver ver. Bayağı iyi abi.
Ben skip geliyorum.
ben
Ben bir şey demiyorum kardeşim ama o görev
Ben skip.
de skip diyorum ama Galip direkt kill için üstüme
Ben de skip diyorum.
Ver ver ya.
koşuyordu amına koyayım.
Enti.
Bilmiyorum abi. Lak diye üstüme koştu.
Ya bence tam kanıt olmadan açmanın çok bir mantığı yok gibi duruyor ya.
Ya bence bilmiyorum ya.
Okey. Mikrofonlar mute. Rodpen'den şüphelenmemiz lazım. Şimdi onu ortaya attılar. Tabii onu ortaya atandan da şüphelenmemiz lazım. Hemen şurada upload'ımızı yapalım hızlıca. Şimdi iki katil var. 8 kişiyiz biz. 10 değiliz. Ama işe yarar. Bu arada dediğim gibi çekiliş şeyi... Aa, ışıkları söndürdü. Şimdi ışıkları söndürdü. Oraya pusu da atmış olabilir. Aa, açtı ışıkları biri geri. Görev var mı? Bu tarafta görev yok. Bu tarafta boşa geliyor ama belki body buluruz. Evet. Weapons'a doğru gidiyorum.
Biz de ilk kez oynuyoruz bu oyunu. Yani birkaç antrenman yaptık size öyle kalitesiz içerik çıkarmamak için ama bunları atıyorduk buraya. Birçok şeyini de tam daha öğrenemedik. İnşallah beğenirsiniz videoyu. Eğer bu serinin devamının gelmesi istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tabii ki ileride de çekilişlerimiz olacak. Biri bunu kesmeye çalıştı. Okey, düzelttik. Son görev aşağıda. Aşağıda, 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 aşağıda bakıyoruz. Burada mı? Yok, şurada. Storage odası, storage. Base'in mi görev? Aha, body. Evet.
Yine Onur abiye gangbang. Hadi bakalım.
Şimdi bunu storage odasında buldum. Yani en aşağıdaki odada. Base'in görevinin olduğu odada buldum. En yakınımdan geçen kişi Galipcan'dı. Yani o aşağıdan geliyordu. Benim yanımdan geçti, yukarı gitti.
Evet, elektrikteydim. Elektrikten çıktım, yukarı doğru çıktım.
Tamam.
Bence galibi bir
Şimdi
Çıktım.
deneyelim Furkan.
Oradan sonra da en son az önce Yiğit abiyle karşılaştım.
bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, tamam. Galipcan savundu kendini. Tiana neredeydin?
Ben Yasin abiyle birlikte admin odasındaydım. Kameraları kontrol ediyordum. Yasin abi de yanımda muhtemelen hala kart geçirmek istiyordu 10 dakikadır falan.
Kartı okutmaya uğraşıyor.
Tamam.
Bu arada ben konuşmak istiyorum. Sen Galip'i kilin olduğu tarafta görmüşsün. Demin de tam Süleyman şeye basacağında, emergency'ye basacağında Galip direkt, direkt benim üstüme koşuyordu. Görev gibi değil, direkt
Tamam, okey. Okey.
Oğlum admin yerinde görevim vardı.
Okey. Tamam, okey. Bir dakika, savundun kendini sen.
Ne yapabilirim?
Bir dakika, tamam. Süleyman sen neredeydin? Şimdi bir dakika, Yasin'in Root Boys'u olduğunu kesin kanıtlıyor değil mi? Root Boys'da Yasin birdi. Gerçi şimdi iki katil var ama iki
Evet, beraber.
Bu arada
katil var ama olabilir. Root Boys Süleyman sen neredeydin?
ben neredeydim? Ben de admin odasındaydım. Hatta Rude Boys'la ve şeydeydim. Abim ben çıkışta abim geldi. Admin'e baktı.
Hı hı.
Kameraya baktı. Oradan sonra ben aşağıya gittim. Oradan sol elektrik şeyim işte. Motor şeyi mi her neyse oraya doğru gidiyordum. Orada da Yiğit abiyi gördüm.
Tamam. Markus sen neredeydin?
Elektriğe doğru iniyordum. Süleyman'ı gördüm.
Evet.
Karanlıkların içinden geliyordu. Korktum. Geri doğru biraz geçtim. Ondan sonra yukarıdan Galip'in geldiğini gördüm.
Tamam. Elroy sen neredeydin?
Ben kafeteryadan yürüyordum. İki kişi zaten, bir tanesi şapkalı böyle giyimli biri vardı turuncu renk. Onlar iki kişilerdi, beni görmüşlerdi zaten.
Neredeki görevi yaptın?
Kafeteryadan medikale gidiyordum.
Okey. Tamam. Bu doğrultuda ben geçen elde de Galip ön sürmelerinden baza alarak ben votemi Galipcan'a kullanıyorum. Herkes votesini versin. İsterseniz skip, isterseniz Galipcan.
Ben Galip'ten şüpheliyim ya. Ya rastlantıysa da bile Galip yani. Dışarı çıkan kötü şans.
Bence bir deneyelim galibi.
Aynen, deneyelim. Zaten bilmiyoruz. Belki de tek katil kaldı. Okey, mikrofonlar mute.
İnşallah odur. O değilse sıçtık. Şimdi görevimiz storage odasındaki görevi duruyor. Storage'e doğru ilerleyelim. Evet, biri direkt şeyi bozdu. Ya bu bir tık acemi işi gibi duruyor ya. Ben Elroy'den şüpheleniyorum şu an. Bir aramızda en acemi o var. Direkt görevi şey yaptı. Hani sabotajı yapmış olabilir. Bakalım. Ben şuradan base'in görevini bitireyim. Ya ben Marcus'un olmadığına bir tık inanıyorum. O yüzden onun peşinde gezeceğim. Süleyman arkamızdan geliyor. Şimdi yukarı gidenlerden biri Elroy, biri Yasin'di. Şu tarafta bir görev çıkmış. Ona bir koşayım bakayım. Bu tarafta ceset de olabilir. Ha, beni kovaladı şerefsizler. Bunlar kesin abi kardeş şey. Aa, bak adamın üzerine oynatmış olabilirler bizi chat. Ben şu benzinliğe doldurayım. Görevler bitmek üzere. Görevini yapmayan biri var galiba. Tamam, Marcus değil ya. Ben Marcus'un olmadığına kesin kefilim bu arada. Şimdi iki katil iki oyuncu kaldı galiba. İki katil 3 oyuncu kaldı. Bizim eğer ki Galipcan katil değilse sıçtık zaten. Oo, koş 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 koş. Sabotaj ettiler. Namussuzlar, şerefsizler. Okey, Süleyman bunu yapmış. Oo, öleceğiz, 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 öleceğiz. Hayır, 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 hayır. Öldük ya. Hayır, öldük ya. Oo, Tiana kurtardı bizi. O da orayı kurtardı. Kim kalıyor geriye? Tiana, Marcus, Curse değil. Tamam, okey. Ben bir acil durum butonuna basacağım.
Evet.
Şimdi acil durum butonunu ben açtım. Tamam mı?
Evet.
Az önce gördüklerimi size yansıtacağım. Onun doğrultusunda büyük ihtimalle bir tane katil kaldı. O da şu an söyleyeceğim kişi. Az önce oksijensizlikten ölüyorduk. Bizi Yasin kurtardı. Doğru muyum?
Doğrudur. Bir öncekinde de bizi Süleyman kurtardı.
Tamam.
Ben de onu söyleyeceğim.
Bir öncekinde de Süleyman kurtardı ve sabahtan beri Yiğit'le ben de görevleri yapıyoruz. Ben Android'i hiç görmedim.
Nasıl görmedim?
Ben de
Elroid'in Tamam, Elroy'un hiçbir acil durum emergency'sine gelmedi.
Kafeteryanın Geçtim.
Bunu emin miyiz hepimiz? Hepimiz yani
Evet.
Evet.
ben şahs.
Abi görüşmediysek bu benim problemim.
Ama acil durum butonuna gelmen lazım. Acil durum butonuna gelmezsen halk kaybediyor ve ben sözümü
Ben de
Ha,
bitirip Votem'i Elroy'e veriyorum ve ilk katil de Galip Can'dı.
ama
Elroy'e verdiğimiz zaman büyük ihtimalle kazanıyoruz.
tamam da ben emergency durumunda ortaya gelince konusunda net bir fikir sahibi olmadığımı da göz önünde
ben
Ortaya gelmiyorsun zaten, haritada gösterdiği yere gidiyorsun.
bulundur.
Harita gösterdiği yere gidiyorsun. Onu da geçiyorum. Ben Elroy'u görev yerine sürekli kafeteryada dolanırken görüyorum. Oradan oraya, sağdan sola. Ben de aynı şekilde Elroy'den şüpheliyim. Oyumu Elroy'e veriyorum.
Sen de kullan birini Efe.
Aa,
Ya da skip de diyebilirsin. O da bana atmış. Bu tamamen savaş psikolojisi bu arada. Net kazandık herhalde. Hadi be. Yes. Ya
Evet.
Kolaydı.
ben bu işin ustadıyım. Nasıl çözdüm ikisini hemen? Gördün mü?
Abi birinciyi ben çözdüm ama abartma.
Ben o medikalde o animasyon olayını bilmiyordum bu arada.
<laughs>
Oradan patladım ben. Ben oradan patladım.
Okey.
Yani bu arada Galip.
Ha, hemen hızlıdan ready yapıyoruz hızlı.
Bir şey soracağım. Testleri arttırabiliyorsan arttırsana.
Bir şey diyeceğim. Animasyonlar gözüküyor değil mi herkeste?
Ay geç kaldım.
Hemen ikinci oyun başlarken
Yani
Herkes de gözüküyor ama her görevin animasyonu yok.
açacağım videoyu. Ya da tam başlamış, kapatmama gerek yok.
Ha, okay.
Kapatın mikrofonu.
Bak onu bilmiyordum mesela.
Ya aynen, hepimiz yeniyiz, yeni yeni öğreniyoruz zaten ya, sıkıntı yok.
Neyse.
Yapacak bir şey yok.
abi
Okey.
Let's go.
taskları
Mikrofonlar
Mikrofonlar mute.
arttırsaydın keşke.
mute.
Bir sonraki tur artırayım.
Tamam, şimdi yine katil değiliz. Yani hep halk bana, hep halk bana, halıma konuşamadım. Hep halkın bana ihtiyacı var. Şuradan download yapıyoruz. Büyük ihtimalle ikinci elde çekerim. Bu elden sonra da bir el daha belki çekebilirim. Ondan sonra da kapatabilirim. Yani bu serinin gelmesini istiyorsanız like atıp bana göstermeniz yeterli. Aa, burada Süleyman var. Bir şey yapmıyor. İnşallah bana... Şerefsiz ya. Hain köpek. Onur'u da öldürmüş. Evet, bundan sonra yapacak bir şey yok. Hayalet olarak görevleri tamamlamaya devam edeceğiz. Body'yi buldular kafeteryada.
Evet.
Nerede bulundu? Furkan abi öldüğüne göre şimdi şey kimdeydi konuşma sırası?
Ben de.
Ya fark etmez.
Ya yok, oylamayı açan konuşsun. Yani abi konuş.
Oylamayı
Elektrikli gördüm. Aşağıya doğru Galip'le beraber inen bir kişi görmüştüm.
Karaktersiz şerefsiz. Sırtımızı döndük, sırtımızdan bıçakladı.
Galip yaşıyor. Onun dışında zaten yanımda biri daha vardı az önce.
Hain Kostok.
Rude Boss muydu?
Bendim.
Aynen. O tek Galip'in aşağı doğru indiğini gördüm ben görev.
Bir şey sor. Bulunan ölü kimdi?
Furkan'la Onur galiba. Ölmüş.
Yok, bulunan kim?
Orada kimi buldu?
Hatırlamıyorum.
Abi Furkan'la Onur bulunduysa o zaman şöyle bir olay olabilir.
Ama birini raporluyor.
Şöyle bir olay olabilir. İki kişi kimler geziyordu abi? Ben yalnızdım.
Ben tektim sürekli.
Ben de tektim.
Ben Efe'yi gördüm. Ben Efe'yi de gördüm. Süleyman'ı da gördüm.
Aslında açık açık verdi Süleyman.
Şimdi
Tektim diyerek de
İki kişi gezen katil abi.
Bir dakika bir dakika.
anlamadılar.
Bulunan kişi nerede bulundu?
Elektrik yok.
Elektrik oldu.
Sol alt mı oldu?
Şey mi?
Ama iki katil
Sol alt oluyor
Hayır.
var şimdi.
galiba.
Acaba ikinci katil kim?
Evet. Şimdi Furkan abi sağ üstteydi.
Beyler
Furkan abiyi öldüren başka birisi.
Abi ben bir tür Red Boys'u gördüm sol alta doğru gider.
Yasin abi olabilir. Bilmiyorum.
şöyle bir şey olabilir. Ben Yiğit'in yanına gittim elektrik odasına fakat Yiğit'in belki şeyi neydi onun adı? Süresi var ya öldürmenin.
Hı hı.
Dolmamış olabilirdi. Bana bir şey yapmadı çünkü.
Ben ondan önce Galip'e de
Tamam, birinci katil Süleyman.
Öldürüp Furkan o elektrik odasına girmiş olabilir.
Ondan eminim.
ondan önce solda
Ben bu arada Yasin kesin değil. Yasin beni bayağı tek gördü şey odasında.
Bir
Weapon odasında.
Birinci katil o.
dakika.
Yasin'le ben de karşılaştım.
Yasin sen yalnız mıydın?
Ondan net eminiz.
Ben yalnız ya yalnız sayılırım. Senin peşinden geliyordum ben sürekli.
Büyük ihtimalle ikinci katil
Ben sürekli senin peşinde gördüm yani seni.
Galip sen yalnız mıydın?
Ben de Süleyman'ın arkasından gidiyordum.
de büyük ihtimalle şey.
Peşindeydim sadece.
Red Boys sen?
Ben en son elektrik odasında Yiğit'le karşılaştım.
Bilmiyorum ya. Hepsi olabilir.
Hatta bir yerde Süleyman'ı kaybettim.
Başka tektim onun dışında.
Ondan sonra Yasin'le karşılaştım yukarıda bir yerde.
Süleyman'ı kaybetmenin sebebi acaba Süleyman'ın vente girmesi olabilir mi?
Şimdi öldüğümüz zaman aslında güzel
Öyle bir ihtimal de var.
Sen de
yapmışlar.
Ben
Öldüğümüz zaman
ben
Kanka.
useless kalmıyoruz.
Vent olayı olsa beni görmez miydi? Vent'e girerken.
Öldüğümüz zaman useless kalmıyoruz.
Kaybettiğin anda vente gir.
Vent
Görevleri yapıyoruz ama ölen konuşamıyor.
işte ilk başta
süre doluyor.
ama önümde vent falan da
Ben Yiğit'ten şüpheleniyorum.
Ben skipledim bastım geçtim.
yoktu.
Dedim ben.
Ben skipledim.
Evet.
Bu tur mecbur. Yani hiçbir şey yok, anladın mı?
Peki niye Markus'a
Ben Yiğit'ten şüpheleniyorum abi. Ben Furkan'ı öldürüp elektrik odasına kaçtığını düşünüyorum Yiğit'in.
Ben niye oraya verdim?
ümitledim?
Neyse kapat.
Mikrofonlar mute.
Bakalım ne olacak. Hayaletler hemen hızlıca görevlerini yapsın ki şey kazansın, halk kazansın. Oyun güzel yapmışlar ya. Bayağı başarılı. Bu arada bu oyun Steam'de ücretli. Eğer ki ücretsiz ama arkadaşlarınızla oynamak istiyorsanız ben size onun linkini aşağıya bırakırım. İsterseniz şey yapabilirsiniz. Hemen hayalet olarak sabotaja yardım etmemiz lazım. Ölecekler yoksa. Tamam, okey, sabotajı kapattılar. Hayalet olduğunuz zaman oyunu useless kalmıyorsunuz. Yine her türlü görevlerinizi falan yapabiliyorsunuz. Bu arada bir Skinfall videosu daha çektim. Bir Skinfall videosu daha çektim ama hala Skinfall Twitter'dan yazdığım kod vermedi. Eğer ki vermezlerse kodsuz paylaşacağım. Çünkü video şu an yüklendi, yüklü bir şekilde duruyor. Ha bu niye bitmedi bu görev? Take a break.
Bırak. Ne? Anlamadım ki.
<chuckles> Kolaydı.
Oh shit. Aynen ikisi kazanmış.
<chuckles>
Ya var ya. Adamlar çok belliydi ya.
Ne yaşandı ya?
Neyse NT NT. Hemen play again.
2 kişi elektrikte biçtim geçtim.
Hemen play again. Abi son bir el daha şey yapayım, oynayalım. Ondan sonra kapattırım videoyu arkadaşlar.
Şimdi Süleyman ne dedi?
Hadi let's go, let's go.
Bir dakika, bir dakika abi, görevleri bir tık arttır dedi. Onu bir arttıralım.
Hı,
Bence arttırma ya.
Evet, görevler çok kısa kalıyor.
Gerek yok oğlum.
Abi iki katile görev kısa kalıyor.
Zaten hızlı yapıyorlar oğlum. Hızlı öldü.
Görev az olduğunu hani görevler de kolay. Yapıyorum mal mal dolanıyorum sonra oyunda.
Short task'ı kısa görevleri 3 yaptım ya.
Okey hadi let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Şimdi görev bırakmadım. Okey. Start.
Evet.
Bayağı iyi kaybettik ya.
Starting 3, 2, 1. Mikrofonlar mute guys. Allah'ım inşallah katil olayım ya. Yine mi? Yeter, bir katil olamadım videoda ya. Pof. Eğer severseniz serinin devamını çekelim arkadaşlar. Bu arada bilginiz olsun. Şimdi çok da konuşamıyorum. Oyuna fokusum. Şimdi Root Boys yanıma geldi. Görevi yapmış gibi yaptı. Bence yapmadı çünkü o görev o kadar kısa sürmüyordu. Şimdi Root Boys şüpheli bir. Okey, bunu da yaptık. Aşağıda bir görevimiz var. Bu arada bir yandan da adamları izlemeniz gerekiyor ki en azından body bulduğunuz zaman katil hakkında fikriniz olsun. Yani ölünce de useless kalmıyorsun. Ah, şerefsiz beni peşliyor. Ya gelmiyormuş. Ben ondan şüpheleniyorum ya. Onun geldiği yönden bir gideceğim. Marcus Tiana aşağı gitti. Nur aşağıdan geliyor. Aşağıya bakayım kimse var mı? Yok. Şu yola gideceğim. Bak bak nasıl kovalıyor. Bak bak şerefsiz karaktersiz. İyi ve kovalamıyormuş. Enti enti. Namussuz. Okey. Devam edelim buradan. Yukarı çıkalım. Burada bir görevimiz var. Elektriği kapattı. Tık tık tık. Peki elektriği verdik geri. Boys burada. Benim orada görevim var. İnşallah görev yapıyordur. Yani şu an bana bir şey yapmadı. Ya biliyordum, yemin ediyorum biliyordum beni kovalamasından ya. Of.
Üf, ikisi birden.
Ben Tiana'yı buldum.
Karaktersiz herif ya.
Neresi o? En sağ altta ismini bilmiyorum. Bir tane şey var ya televizyonlu tüplü televizyon.
Hı.
Kalkan odası galiba.
E ben öldüm ama vote verebiliyorum.
Vallahi ismini bilmiyorum. Orada buldum Tiana'yı. En son burada dolanan da birini gördüm.
Bir şey söyleyeceğim. Ben öldüm, vote verebiliyorum.
Sen öyle değilsin Furkan.
Sen ölmedin ki.
Nasıl değilim ya?
Sen yaşıyorsun abi.
Değilsin. Biz beraberdik seninle birlikte.
Allah Allah. İyi, okey.
Hmm.
Ben
Evet, nerede bulmuştun ölüyü? Bir daha söyle.
buldum. En sağ altta bu tüplü televizyon var ya.
En sağda tüplü televizyon. Okey.
Ayarlama yeri. Orada buldum. Yakınında birini geç çıkarken gördüm. Yani yakın dediğim kafeteryanın aşağı koridorunda birini gördüm. Ama onu bilmiyorum.
Bu haritanın aşağı tarafında mı kalıyor bulduğun yer?
Süleyman, ben senden kaçıyorum.
Sen benden kaçıyordun. Ha evet.
Bulduğun yer
Efendim abi.
Aynen.
haritanın aşağısı mı?
Ya en sağ altta işte tüplü televizyon, radyo frekans ayarladığımız yer var ya.
Okey, tamam. Şimdi ben gördüğümü söylüyorum. Root Boys bana bir şey yapmadı. Ben Root Boys'u sabahtan beri görev yapıyorum. Yanındaydım. Oradan çıkarken ben bir Onur'u gördüm. İki şeyi gördüm. Galipcan'ı görmüştüm galiba. Galipcan ölmüş. Ama ben onları çok oldu göreli. Ondan sonra vote şeyi geldi. Ekranı geldi. Ben bu yüzden skip diyeceğim ama şüphelim Onur.
Ben Onur olduğunu düşünmüyorum. Onur'la biz bayağı görev yaptık çünkü. Ben de oy vermiyorum kimse.
Aynen. Ben şeylerini gördüm yani. Efektlerini falan da gördüm.
Okey. Var mı başka söylemek isteyen bir şey?
Ben yine Efe'den şüpheleniyorum. Çok sessiz kaldı ama.
Bakacağız. Göreceğiz şimdi. Hadi let's go. O ben öldüm. Öldüm sandım ben ya. Nasıl ölmedim? Allah Allah. Sanki öldüm diye gördüm ben ya. Acaba tam son saniye öldü bu da şey bug'a mı girdi? Neyse. Bakarız oraya. En kötü izleyip yorum atarsınız. Ben sanki öldüm diye gördüm orada ya. Bu arada görevler az kaldı. Katilin sabotaj yapması lazım. Bir önceki olayı Sherlock Holmes gibi çözmedik mi? Biri elektriği kesti. Işığı açmamız lazım. Yoksa katil bir anda çıkıp kesebilir bizi. Bak elektrik geldi. Aha üstüme koşuyor. Şerefsiz. Abi Emerge'ye ben bastım. Çünkü Emerge'ye ben bastım. Çünkü hayatım tehlikedeydi. Onur ve Elroy ikisi beraber geziyordu. Onur beni gördü ve Onur üzerime doğru koştu.
Nasıl abi, ben Onur'la gezmiyordum bu arada.
Dinle. Bir dakika bitireyim lafımı, savunursun sonra kendim. Onur'la geziyor Onur'la Elroy biri geziyordu. Onur beni gördü, bir anda kovalamaya başladı. Çıkmaz sokağa girdim hatta. Çıkmaz sokakta manevra alarak yukarı doğru kaçtım. Beni kovalamaya devam etti. En son kafeteryaya kaçıp Emerge'ye bastım. Elroy'den hemen emin değilim. Beraber geziyorlardı, emin değilim ama Onur'dan %100 eminim ve Votemi Onur'a kullanacağım.
Kanka şimdi bak boteni vermeseydin de ben şey yapsaydım, savunsaydım kendimi.
Ben gördüm. Ben sadece Votemi verdim.
Tamam.
Sen diğerlerine karşı savun kendini.
Sen içerideyken ben zaten seni gördüğüm anda basabiliyorum kile. Şey olsam, katil olsam.
Ay yaklaşman gerekiyor.
Ben hayır. En solda oldu. <clears throat> En solda görevi yaptım, bitirdim. Ben en solda görevi bitirdim. Ondan sonra dedim ki hani birinin yanına gideyim, birinin yanında görüneyim. Beni görsün yani hani bir şey yapmadığımı anlasın. O yüzden seni gördüm, senin yanına geldim.
Okey,
Abi ben Onur'u ilk defa mapta gördüm bu arada. Beraber hatta ikinizi ben beraber geziyor zannettim. Ben sizden kaçmaya başladım korkudan.
Ben bir
Kafeteryanın tam önünde.
Düşüncesini soracağım. Burada ne diyor?
Ben böyle direkt suçlamasından dolayı
Yasin.
Efendim.
Ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun?
Furkan olduğunu düşünüyorum ama
Bence Onur ya Onur. Katil olduğu zaman ses çıkmıyor Onur'un.
Görev yapıyor.
Ben değilim kanka.
Bak Elroy bana vote verdi.
Ha, hadi.
Ben katil olsam kendimi niye durdurayım da vote verdirteyim?
ben
Tamam ya
İkinci
kimseye vote vermedim.
diğer elde Efe'yi bence şey yapalım.
Onur, aynen Onur Efe ver, şey ver. Bu arada Tosun senden de bir tık şüphelendim şimdi. Direkt Efe'yi gömdün. Hiç kanıt olmadan.
Ben kimseye vote vermedim bu arada.
Ben Efe'den şüpheleniyorum hala.
Okey.
Bununla beraber de
Okey tamam, mikrofon mute. Bu birinci katildi.
Onur bu arada neyse.
Şimdi ikinciyi bulacağım.
Kapat.
Okey, let's go. Süleyman aşağı gitti. Root Boys'la Edroid peşimde. Okey, Edroid peşime gelmedi. İşte Edroid oraya tek gitti. Şüphelendiğimiz kişi Edroid. Bizim bunun peşine tek gitmememiz gerekiyor. Okey. Tamam, şu görevi de yapacağım. Zaten görev az kalmıştı bitmeye. Bitiririz. Bunu nasıl yapacağız? Ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, bu nasıl misklik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, şimdi benim haritadaki map'teki görevlerim bitti. Emojini bastılar. Kim bastı?
Kanka ben bastım butona.
Evet, dinliyoruz.
Efe. Net Efe ya beni kovaladı bayağı bir.
Abi beni kovaladı ne demek ya? Nasıl kovaladım abi? İki kişiydiniz de zaten.
Ben sen olduğundan eminim. Sen kesin katilsin amına.
Tamam abi.
Tamam, küfürlü
diyeceğim.
Eğer böyle düşünüyorsan tamam da ben şöyle bir şey söyleyeyim.
konuşmayalım. Savunuyor musun kendini şu an?
Aa, evet savunuyorum. Abi ben görev yerime gidiyorum. Şimdi adını tam hatırlamamakla beraber. Zaten siz iki kişiydiniz. Hatta yanında kimdi bilmiyorum da.
Tosun'a sadece lafını kesip bir soru soracağım Tosun'a.
Ben sağ sapladım. Ha.
Efe seni nerede kovalamaya başladı? Haritanın ne tarafında?
Kanka bu oksijen odası var ya sağ tarafta.
Tamam. Tosun yalan söylüyor. Efe'yi ben net gözümle gördüm. Sol tarafa görev yapmaya gitti. Tosun bu arada sırf benim bir önceki Efe'yi öne göstermemden emergency'ye basıp Efe'yi attırmaya çalışıyor.
Arkadaşlar tamam sözünü bitir.
Net bak bu net eminim bu arada.
Diyeceğim.
Bak bu arada net eminim. Yiğit değil bu arada. Yiğit bana hiçbir şey yapmadı. Yani emin de değilim ama Yiğit yanımda çok gezdi, görev yaptı.
şey soracağım, bir şey soracağım. Sen Yiğit abiyle sürekli dolaşıyor musun Furkan abi?
Bir kere yok, sürekli dolaşmıyorum. Sadece bir önceki hep mi dolaşıyorsun?
Hep Ya sen tek mi dolaşıyorsun onu söyle.
Yani görev yapıyorum. 2-3 defa Yiğit'le denk geldim. Bana hiçbir şey yapmadı. Ama şöyle bir şey var. Tosun da bana bir şey yapmadı. Ben Efe'den şüpheleniyordum.
Ben
Bak lafımı bitireyim. Efe'den şüpheleniyordum Efe'den. Ta ki Efe'yi ben ilk başta gördüm nereye gittiğini baktım. Onun tersine gidecektim normalde. Efe sola gitti. Benim görevim de sol dedi. Tosun yalan söylüyor. Sağ alttı dedi.
Peki Furkan ben sana
Efe sola gitti.
bir şey diyeceğim. Bir şey.
Efe sola gitti. Aradan 30 saniye geçmeden emerge bastı.
bir söz hakkı ver, süre bitecek.
Tam söyle.
Ben seni öldürmek istesem ilk başta elektrik odasında öldürebilirdim. Efe senin peşinden ayrılıp benim peşime geldi. İkiniz de katilsiniz bu arada. Suçu benim üstüme
Yasin abi
Nereden bileyim cooldown'da olmadığını?
atmaya çalışıyor.
oyunda adın
Senle Furkan katil.
Peki
Efe ile Furkan katil.
bir şey arkadaş.
Ya bana vermek isteyen versin. Ben değilim. Efe ile Furkan katil.
Bak bu demagojidir.
Net.
Bu demagojidir.
Net yani net.
Bak bu demagojidir.
Sen oyundaki
Şu an
Ben Votem'i Root Boys.
adın ne Yasin abi?
Süre bitiyor. Ben Furkan'a veriyorum bu arada arkadaşlar.
Ben de Root Boys'a verdim.
Tek tek konuşalım lütfen.
Efe'yi solda gördüm. Efe'yi solda gördüm cidden. Yukarı çıkarken de ben skip geçiyorum aga.
Enti. GG kazandık ya. İlk katil de şeyse Onur'sa kazandık bu arada.
Evet, evet. Aha.
Hadi ya değil mi? Ha siktir. Efe o zaman Efe. Biri hemen...
Efe direkt
Abi,
haydi. Ne oldu ya?
<laughs>
Aa,
Furkan Ya size diyorum ya.
Ya karaktersiz herifler ya.
Diyorum Efe katil oğlum ya.
Çok kötü oynadın orayı ya.
Kovaladı beni diyorum ya.
Ama
bak sen şu işe ya.
Oğlum Yiğit sen bu Süleyman'la beraber gezmiyor muydun?
Hayır.
Ya.
eyvah.
Ya Furkan ya.
Ben öyle anladım ya.
Adam kovaladı beni diyorum ya.
Fuck fuck.
İnanmıyorsun
Abi
Kanka özür dilerim.
bana ya.
Özür dilerim.
Ben seni öldürmek istedim.
çok
Elektrik odasında bir saat beraber durduk zaten. Orada öldürürdüm ya.
Abi mantık
Kanka özür dilerim ya.
Ben görevimi yapmışım.
şu.
Adamın
Tamam enti enti
Evet.
Sola gidebilir de.
enti. Play again yapalım hızlıca.
Sola gidebilir de.
Eğer katil olmazsam videoyu kapatacağım. Yeter artık.
Abi soldan gidebilir de aşağıdan sağa devam edebilir yani.
Kapat kapat.
Arkadaşlar videoyu burada kapatacağım. Çünkü katil olmadım. Yeter, siz sıkılmışsınızdır sürekli halk halk seyretmekten. Beğendiyseniz kanalı takip edip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.